Ne haber arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerden Brawl Stars oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. altıncı bölümdeyiz. altıncı bölümde ne kadar şanslı olduğumu göreceksiniz arkadaşlar. Bugün çok çılgın bir şeyler yapacağız. Ama önce bu şans hikayemi anlatmak istiyorum size. Arkadaşlar şimdi burada on dokuzuncu ödülü aldım. En son e, parladı bir öğe, bir, bir, i, bir, i, üçüncü öğe parladı ve ondan sonra bana bir savaşçı geldi. Ve o sonra e, o kadar ağladım ki herhalde oyunun yapımcısı benim duydu ve oyun bana Crow'u verdi. Arkadaşlar bugün bu Crow'la oynayacağız ama öyle bir nadir savaşçı ki ya. Ama keşke Colette çıksaydı ya. Ben Colette istiyorum. Colette istiyorum ya. Neyse şimdi neye gidelim? Şu yeni etkinliğim, etkinliğimizi de bir açalım. Soygun yapmayalım. Soygunda becerikli değilim. Çift hesaplaşmaya gidelim. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Güzel oynamaya çalışacağım. Zehir atıyor arkadaşlar. Çok güçlü. Oyun kasıyor yalnız. Tamam, düzeldi. What? Bunlar benim kanka. Peşimi bırak ama kasıyor ya, oyun bana haksızlık yapıyor. Gak gak gak. What? Peşimi bırak. Yay! Hayır, onu alacağım. Bana ne? Saklandı. Gel buraya. Yay! İlk maçımızı kazandık. Yaşa! İşte bu, işte bu. Uuu, artı seksen sekiz jeton kazandım. Vay. Bir kere daha çift hesaplaşma oynayalım. Sonra başka bir oyun moduna geçeceğiz. At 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 at. Uuu, yanımda Bibi var. Ne komik isim ama.
Byron'a birazcık benziyor ama daha nadire. Tek farkı. Bir de Byron can basabiliyor. Bu yüzden Byron daha iyi ama bunun özel gücü daha fazla atak yapıyor. İsme bak, bot bir. Olamaz, o nasıl atak? üç bin üç can gö- git götürdü. Vay be. Of, takım arkadaşım çok cesaretli. Şu topu aldım, alamadım. Şunu aldım, alamadım. What? Peşimi bırakın, gıdım canım var, yapmayın. Hayır. Tamam canım da olsun. Tamam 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 tamam. Ama bunun seviyesi bayağı bir güçlenmeli. Yoksa ben bundan kötü oynarım. Kaka kaka. Yes! Bunu da kazandım. Şov yapıyorum. Mega kutu açabilir miyim? Açamam. Açamam. Bir yüz jeton daha kazanmalıyım. Şimdi neye girelim? Görevlere bir bakayım. Hmm. Görevlerde soygun var. O zaman soyguna gidelim. Ya ben soygunda Crow'la başarılı, de başarılı değilim ya. Ha, karşı takım bizden e, bizdenkilerden daha nadir değil. Haydi dal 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 dal. Haydi haydi dostum haydi. Peşimi bırakın haydi. Bırakın artık ölürüm. Haydi. Biz onlardan daha avantajlıyız. Şu anda. Olamaz. Ağlamak istiyorum. Özel gücümü kullanmayayım. Ya özel gücümü kullanmak zorunda. Aa! Ayıya gününü göstereceğim ben şimdi. Ya ben şu tarete çok sinir oluyorum ya. Çok seri ateş ediyor. Aa, bizimkiler e, dalıyor. Sağ ol kankiler. What?
Hmm. Haydi, haydi, haydi dostum, haydi, haydi. Öl artık. Yok. Böyle bir şey. Hadi ya, şu Jessie'nin taretinden sinir oldum. Artık ya, yani ışınlanabileyim ya. Eyvah, adamlar bize çok yaklaştı. Gel buraya, gel buraya. Olamaz, geçtiler de bizi. Kanki sizler, siz dalın. Ben koruyorum. Yüzde altı, yüzde bir. İşte bu. Bunu da kazanıyorum. Yes. Yes. Kaç jeton? yirmi jeton. Beğenmem. Uf ya, öldüm. Aa, bizde Colette varmış. Haberim yok. Ya o şeye çok sinir oluyorum ya. Işınlanmama gerek yok. Nasıl olsa duvar gitti. Abi vermem. Öl artık. Yok böyle bir şey. Dala dala bana dalıyorlar bir de ya. Çok nadir bir savaşçı seçtim ya. Ondandır. Yes. Yes. Haydi. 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 Ama kanka beni öldürme kanka, Allah aşkına bir kazanayım ya. Yes. Hadi, hadi. Son bir atak. Olmaz ama birkaç atak sonra. Olur mu? Olmaz. Mortis hadi. Tek gurur mumuzsun. Öldü. Ya nasıl beceriyorlar ölmeyi ya? Yok artık ya. Yok artık. Bitiyor ama lütfen, lütfen. Yes! Özel gücümü kullandım ama çok az canı kalmıştı ya. Keşke e, öldürseydik kasayı ama daha iyiydi. Ama olsun, kazandık.
iki bin altı yüz altmış sekiz kupam olmuş. Oo, bizde Surge var. Aha, düşük kupa. Bu maçı kesinlikle kazanmam lazım. Ya bana dalıyorlar ya. Gidin başka bir arkadaşıma dalın kardeşim ya. Neden sadece bana dalıyorsunuz? Aha, Surge öldü. Başımdan Allah aşkına ya. Allah'ını seversen ya. Tekrar öldüm ya. Şuraya uç. Yes. Lütfen, lütfen, lütfen bana dalmayın Allah'ını seversen. Uf, bizim adam hiç nefes aldırmıyor. Ya bu, bu değer Darly atın oyundan kardeşim, nasıl okunuyorsa ismi, Darly mi Derli mi? Olamaz. Hadi, hadi, hadi Penny. Hadi, az önce beni öldürüyordun. Şimdi ölme sırası sende dostum. Ama peşimi bırakın Allah'ını severseniz. Yes. Hadi yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç. Adam ölmüş. Zaten ayakta uyuyordu. Yes. Hayır, no. Gitti, yine yenildim, yine. Hayır, yenilmedim. Süre bitti sadece. Oh be, oh be, oh be, uh be. Düşük kupa, on iki kupa kazandım. Hadi be, bitmemiş mi? Neyse. Ben şimdi bu büyük, bu mega kutuyu almaya çalışacağım arkadaşlar. Bunları göstermeyeceğim ama. Bir maç daha, bir maç daha. Ya, rakip takımda Shelly var ya.
Ya Şilip git Allah'ını seversen. Bu sefer kasadan ayrılacağım. Hatta saklanarak atak yapacağım ama öldüm. Taktik tutmadı ama bayağı bir avantaj kazandık. Kalk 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 kalk. Işınla beni. Haydi. Haydi dostum haydi. Çok az canı kalmıştı ya. Çok az canı kalmıştı ya. Olamaz. Olamaz. Az az az. Aha. Yes, yes. Hadi. Yo, yeah. Kazandık. Uuu, yıldız oyuncu olmuşum yine. Şimdi bu mega kutuyu bir açalım. İnşallah bir şey çıkar da. Dua edin bana arkadaşlar. Olamaz ya. beş yazdıysa bir şey çıkmaz. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.